Sevgili kardeşlerim, bugün İsa Mesih'in anlattığı meselelerden birini incelememizi istiyor Kutsal Kilise. Bugünkü okuma parçası deliceler meseliyle ilgili. Delice buğdayın bir çeşidi ama buğday değil. Bazen yol kenarlarında büyüyen buğdaya benzer bir bitki görürsünüz. Genellikle çok daha küçüktür taneleri. İşte delice odur. Her tarlada olur. Buğdayın yanı sıra onlar da çıkarlar. Ya geçen seneden kalmış tohumlar ya da rüzgarla, kuşların taşıdığı tohumlarla olur. Ve onlar genellikle temizlenirler, e, ayıklanırlar. Çünkü onların taneleri buğday tanesiyle karıştığında ondan olan unun kalitesi düşer, karın ağrısı yapar, ishal yapar. Onun için o kalite e, buğday tacirleri tarafından bilinir. Şimdi o zaman bu arka planla İsa Mesih'in benzetmesini okuyalım. İsa onlara bir başka benzetme anlattı. Göklerin egemenliği, tarlasına iyi tohum eken adama benzer. İyi buğday tohumu. Herkes uyurken adamın düşmanı geldi, buğdayın arasına delice ekip gitti. Ekin gelişip başak salınca deliceler de göründü. Mal sahibinin köleleri gelip ona şöyle dediler: Efendimiz, sen tarlana iyi tohum ekmedin mi? Bu deliceler nereden çıktı? Mal sahibi bunu bir düşman yapmıştır dedi. Gidip deliceleri toplamamızı ister misin diye sordu köleler. Hayır dedi adam, deliceleri toplarken belki buğdayı da sökersiniz. Bırakın, biçim vaktine dek birlikte büyüsünler. Biçim vakti orakçılara önce deliceleri toplayın diyeceğim, yakmak için demet yapın. Buğdayı ise toplayıp ambarıma koyun. İsa bu mesele hepimizin sorusu olan iyi bir Tanrı'nın yarattığı iyi bir dünyada kötüler niye var, kötülük niye var sorusunun bir cevabını bize vermek istiyor.
Sahi niçin kötülük giderek çoğaltıyor kendisini? Nasıl üretiyor kendisini? Bu kadar iyi insanın dünyasında kötü ve kötüler nasıl çoğalıyorlar? Acaba Tanrı bir yanlış mı yaptı insanı yaratırken? Onun doğasında kötülüğü çoğaltan bir şey mi koydu? Yoksa gerçekten bu kötülüğün tek kaynağı insan değil mi? Başka bir yerden dünyamıza kötülük mü akıtılıyor? Nasıl ki siz bir gölün, temiz bir göl kirlenmeye başlamışsa, balıklar ölüyorsa hemen dersiniz ki bu gölden kaynaklanmıyor. Buraya pis su akıyor. Dereleri kontrol etmemiz lazım. Atık suları kontrol etmemiz lazım. Gölü o kirletiyor. İsa da bir şekilde demek istiyor ki bu dünyadaki kötülükleri sadece ve sadece insana bağlamamak gerekir. İnsan özünde iyidir, doğası iyidir, hamuru iyidir, Tanrı'ya benzer yaratılmıştır. Ama bu dünya sahnesinde sadece Tanrı'nın ektiklerini görmüyoruz biz. Bir de onun düşmanının, şeytanın ektiklerini görüyoruz ve o da ekiyor. Özellikle insanlar uyurken, yani dikkatsizken, ilgisizken, hipnotize olmuşken, akılları fikirleri başka yerlere doğru dön- dön- dönmüşken, cahilken bu kötülük tohumları ekiliyor dünyaya ve onlar acı görüntülerini veriyorlar. Ve Tanrı buna sabrediyor. Tanrı buna sabredecek biçim vaktine kadar, hasat vaktine kadar. Hasatta ayıklanacaklar iyiler ve kötüler, iyilik ve kötü. Dünyanın sonunda olacak bu ama dünyanın sonundan önce hepimizin ölümüyle gerçekleşecek. Hasat bizim ölümümüzdür. Bakın, iki yüz sene önce yaşamış insanlar neredeler? Hepsi hasat edildi. Doğdular, büyüdüler, kısa ya da uzun yaşadılar ama şimdi hiçbiri yok. O nesil bütünüyle toplandı bu dünyada. Bizden önceki nesiller de böyle. bin dokuz yüzlerde doğmuş insanlar neredeler?
Yoklar. Biz de bir gün böyle olacağız. Öyleyse ölüm insanın hasadıdır. Dünyanın sonundaki temizlik, İsa'nın sözünü ettiği kötülerin toparlanması, iyilerin ayıklanması ve bu dünyanın tekrar dıştan gelecek herhangi bir kötülüğe kapalı hale getir, getirilmesi, dünyanın sonunda gerçekleşecek. Mesih'in altın çağı, çağıyla biz böyle bir duruma ulaşacağız. Mesel kendi içinde e, bazı ayrıntılar ve bazı soruları da beraberinde getiriyor. Kötülük sorununun bütün detaylarını açıklamaya yeterli bir mesel değil. Çünkü meseller bir şeye cevap vermek içindir. Ve İsa da Tanrı'nın sabrının kötülüğe karşı niçin bu kadar müsamahakar olduğunu açıklamak için anlatıyor bu mesele. Kötülüğün bütün e, ayrıntılarını anlatabilecek bir mesel değil. Meseller zaten öyle bir şey için e, olmazlar. Her şeyi anlatmaz mesel. Bu zor mesele e, öğrenciler de anlamadılar. E, on üçüncü bölüm otuz altıncı ayette okuyoruz. Bundan sonra İsa halktan ayrılıp eve gitti. Öğrencileri yanına gelip tarladaki delicelerle ilgili benzetmeyi bize açıkla dediler. İsa iyi tohum eken insanoğludur. Yani kendisiyle ilgili konuşuyor. Tarla ise dünyadır. İyi tohum göksel egemenliğin oğulları, deliceler de kötü olanın oğullarıdır. Deliceleri eken düşman iblistir. Biçim vakti çağın sonu, orakçıları ise meleklerdir. Deliceler nasıl toplanıp yakılırsa çağın sonunda da böyle olacaktır. İnsanoğlu meleklerini gönderecek. Onlar da insanları günaha düşüren her şeyi, kötülük yapan herkesi onun egemenliğinden toplayıp kızgın fırına atacaklar. Orada ağlayış ve diş gıcırtısı olacaktır. Doğru kişiler o zaman babalarının egemenliğinde güneş gibi parlayacaklar. Kulağı olan işitsin. O zaman bizim sorunumuz kötünün bu dünyada görünüşü ve Tanrı'nın ona niçin müsaade ettiği.
Nedenlerden bir tanesi bu deliceler meselinde bize anlatılıyor. Tohum, kötü tohum, iyi tohumla beraber büyüdüğünde hizmetçiler geliyorlar, diyorlar ki bunları sen ekmedin, kim ekti? Düşman ekti. O zaman gidip sökelim. Yok diyor. Artık onların kökleri birbirine bağlanmıştır. Dikkatsizlikle e, deliceyi sökerken iyi buğdayı da sökebilirsiniz. Siz bekleyin, ikisi büyüsünler, iyice ayrılsınlar. Hasat vakti zaten kolaylıkla ayırırsınız deliceleri buğdaylardan. Çünkü artık apaçık bir şekilde e, birbirlerinden farklı oldukları ortaya çıkar. Şimdi Tanrı'nın kötülüğe müsaade etmesi, o zaman bu dünyadaki iyilerle kötülerin birbirine benziyor olmaları. Bu dünyada iyi ile kötüyü, iyi insanla kötü insanı birbirinden o kadar kolay ayıramıyoruz biz. Tam tersine bunlar geldiklerinde, karşımıza çıktıklarında iç içe geçmişlerdir. Kime kötü diyebilirsiniz? Bugün diyebilirsiniz. Yaptığına kötü diyebilirsiniz. Ama yarın bilmiyorsunuz ne olacağını. Kutsal kitabın en ilginç görüntülerinden, bize sunduğu görüntülerinden birisi, azizler ve peygamberler günahkar olabiliyorlar. Günahkarlar da azizler olabiliyorlar. Bizim bu anlamda dikkatli olmamız gerekiyor. Tanrı'nın önüne geçmemeliyiz. İsa bunu anlatmak için yaramaz oğul meselini anlattı. Gerçekten yaramaz oğul iyiydi. Sonra kötülüğe meyletti. Kötü bir hayat sürdü. Sonra pişman oldu, geri döndü. Babası onu kabul etti. Öyleyse iyi ve kötü kimdir? Biz onu iyice bilemeyiz. Bununla ilgili çoğunuzun bildiği güzel bir hikaye vardır. Bir ressam İsa'nın son akşam tablosunu yapmaya başlıyor ve e, her sene on iki öğrenciden birini yapmak istiyor.
Eskizlerini yaptıktan sonra çıkıyor İsa'yı çizecek bir model aramaya ve gerçekten çok böyle etkileyici, masum bir birisini görüyor. Para veriyor, modellik yapıyor, onu çiziyor. Sonra her sene bir öğrenciyi çiziyor. Aradan on iki sene geçtikten sonra bu sefer İsa'yı ele veren hain Yahuda'yı çizmek istiyor ama suratı çirkin, hain, gammazlayıcı, karanlık bir tip arıyor. Nihayet buluyor pazar yerinde. Anlaşıyorlar, oturuyor adam, başlıyor çizmeye. Bu adamı Huta olarak. Adam diyor ki tanımadın mı beni diyor. Yok diyor, nereden tanışıyoruz? Diyor on iki sene önce beni İsa olarak çizmiştin. İnsan bu kadar değişebilir mi? Daha da fazla değişebilir. Onun için insan henüz daha kim olduğunu kanıtlamamıştır. Bizim kim olduğumuz sadece ölüm anında belli olur. Çünkü ölüm bizim bütün yaşamımızın, bütün karakterimizin, bütün yapıp etmelerimizin ruhumuzda somutlaşacağı andır. Ruh bedenden çıktıktan sonra o ruh kendi kalitesiyle ebedi hayata girer. O onun buğday mı, delice mi olduğunu gösterir. Biz emin olamayız. Golgota'da üç adam çarmıha gerilmişti. Onları seyredenlerin hepsi diyordu ki lanetlenmiş üç adam. Cehenneme gidecek üç adam. Onlardan birisi yaşamın efendisiydi. Dünyanın kurtarıcısıydı. Sağında olan haydut son anda günahlarını gördü ve ona dedi sen kralsın, krallığında geldiğinde beni hatırla. Ve dedi ki sen bugün benimle birlikte cennette olacaksın. Yani herkesin bakıp lanetlenmiş üç kişi dediğinden ikisi o gün cennetteydiler. Biz bilemeyiz. Bir aziz diyor ki cennete gittiğimde üç şey beni şaşırtacak. Birincisi diyeceğim ki Allah'ım ben bu güzel yere nasıl gelebildim benim gibi bir günahkar. İkincisi bazı insanları göreceğim ki onların cehenneme gittiklerini zannediyordum ben ama cennette olacaklar. Üçüncü beni şaşırtacak şey cennette olması yüzde yüz olarak tahayyül ettiğim kişileri arayacağım ama onları orada bulamayacağım. Böyle tuhaf bir dünya bizimkisi.
Ve öylesine derinliklerde gizliyiz biz aslında. Kendimize bile yabancıyız. Kendimiz bile tanımıyoruz ruhumuzu. Böyle bir durumda Tanrı'nın sabrını biz de anlayışla karşılayalım. Tanrı kendimizi ispatlamamızı bekliyor. Kim olduğumuzu ortaya koyalım biz. İyiden yana mıyız, kötüden yana mıyız? Hayat bize bu fırsatları sunar. Bir Hristiyan azizini yakarak öldürmeye karar vermişler. Ateşleri koymuşlar, yakmışlar. Bir serçe çeşmeye iniyor, ağzıyla bir damla su alıyor ve ateşin üstüne döküyor. Öteki serçeler diyor ki ne yapıyorsun? Diyor, bu azizin ateşini söndürmek istiyorum. Ölmesin istiyorum. Diyorlar, senin ağzından çıkan bir damla mı olacak o? Olsun diyor, tarafın belli olsun. Ve hikaye devam ediyor aslında. Bir karga ağzında çerçöp taşıyor ve ateşin üstüne atıyor. Öteki kargalar diyorlar, sen ne yapıyorsun? Bu aziz daha çabuk yansın, acıları çoğalsın istiyorum. Diyorlar, senin attığın o çöple mi olacak? Zaten odunlar var orada. Olsun diyor, tarafın belli olsun. Bu dünyada tarafımızı belli etmek için yaşıyoruz ve biz o tarafı bazen tek bir olayla, bazen binlerce olayla belirleriz. Ama biz, nasıl diyeyim, topraktan yapıldık ve şu anda da çamuruz biz. Kilcinin elinde biçimlenen ama henüz daha biçimlenmemiş, biçimlenmekte olan çamurlarız. Ne olacağımız şimdi henüz daha belli değil. Onun için İsa dedi, sona kadar dayanan, kurtulana, kurtulacak olan odur. Biz iyiliği çoğaltmak istiyoruz içimizde ama kötülük de hazır. O da çoğalmak istiyor. Ve biz bunların kavgasında tarafımızı seçmek durumundayız ve Tanrı sabrediyor bize. Meseldeki bir ayrıntı önemli. Herkes uyurken düşman geliyor ve bu delice tohumlarını ekiyor. Tohum canlı varlıktır. Uygun toprağa düştüğünde büyür, kendisi olur. Tohum İncil'de Tanrı'nın sözü gibidir. İyi tohum. Ama delice de tohumdur. O da kötü tohum. Kısacası fikirler, düşünceler, sözler, bütün bunların hepsi tohum niteliği taşırlar.
Gelin bir deney yapalım. Birisi size Türkçe'de küfür etse ya da sokağınızdan birisi geçerken en ağza alınmayacak küfürleri etse, siz tanır mısınız? Anlar mısınız bu küfürü? Elbette bilirsiniz. Siz kullanın ya da kullanmayın. Zaten o küfür dille beraber sizin içinize ekilmiştir. Tohum olarak ekilmiştir. Siz uyurken, dikkatsizken, sokakta oynarken, okulda dersinizi çalışırken, televizyon seyrederken ekilmiştir. Niçin o kadar çok vurdu kırdı var bizim kültürümüzde? Niçin herkes bu kadar mafya, mafyacılığa özeniyor? Kabadayılığa özeniyor? Çünkü ekiliyor bunlar. Biz uyurken, farkında olmadan, çekirdek çi- çıtlatırken, bir film seyrederken zevkle ekiliyor. Kötünün tohumları ekiliyor. İyi tohumlar da ekilmiş elbette. Annemizden, babamızdan, kilisemizden, okulumuzdan, öğretmenimizden. Onlar da ekilmiş. Ama büyük miktarda kendi içimize bu kötü tohumların da ekildiğinin farkına varmamız lazım. Onun için bazen insan kendine şaşar. Nereden geliyor bu düşünceler? Benim gibi iyi bir insana nasıl bu düşünceler hakim olabiliyor? Oluyor. Çünkü düşman tohumunu ekmiş. Biz cahilken, biz uyuyorken, biz başka tarafa bakıyor iken. O zaman dikkat edeceğiz biz. Yavaş yavaş içimizde fark etmeye başlayacağız. Onların nasıl büyüdüğünü. Biz de onları hasat edeceğiz. Çünkü yeterince büyüdüğünde fark edilir ve biz onları sökebiliriz. Ve önemli olan daha yeni tohumların içimize ekilmesine engel olmalıyız. Okuduğunuz kitaplara dikkat edin. Seyrettiğiniz filmlere dikkat edin. İnternette surf yaptığınız adacıklara dikkat edin. Nerelerde duraklıyorsunuz? Dikkat edin. Arkadaşlarınıza dikkat edin. Onlarla olan sohbetlerinize dikkat edin. Hristiyan hep ayık ve uyanık olmak zorunda.
Bir sözün dediği gibi, kuşlarım, kuşların kafamın üstünde uçmasına engel olamam ama başımın üstünde yuva yapmalarına engel olabilirim. Maalesef günümüzün çağdaş insanı kötülük tohumlarından beri duramaz. Mutlaka ve mutlaka kötüyle karşılaşacağız. Mutlaka kötü gözlerimizden ve kulaklarımızdan içeri girecek. Bu bataklıkta yürümek ama üstüne hiç çamur sıçramasın istemek gibi bir şey. Öyle bir dünyada yaşamıyoruz biz. En kutsalımıza da, en kutsal olmak isteyenimize de bulaşıyor. Biz koruyacağız kendimizi. Seçimlerimizle koruyacağız. Doğru seçimlerle, iyi tohumlarla kendimizi güçlendireceğiz. Yoksa gerçekten bir gün geldiğinde bütün o iyi tohumların dikenler arasında boğulduğuna tanık olacağız. İyiliği isteyeceğiz ama iyiliği değil, tam tersine kötü olanı yapacağız. İçimize düşmüş olan hiçbir tohum tembel tembel durmaz. Orada bilincimizin toprağında kendisi olur. Dışarı çıkmak ister. Öyle ki sevgili kardeşlerim, gelin dikkat edelim biz ve kendimizi Tanrı'nın ellerine bırakalım. Onun iyi tohumlarını dolduralım içimize. Her gün Tanrı'nın sözünü okuyalım. Her gün dua edelim. Televizyonda Tanrı'yla ilgili şeyleri seyredelim. Evimizin duvarları İncil'in olaylarıyla süslensin. Vücudumuzda, kolyemizde Meryem Ana'nın, İsa Mesih'in haçı olsun. Tüm bunlar küçükmüş gibi gözükür ama gün gelir bizi korur. Gün gelir bizi kötünün lanetinden uzak tutar. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Kötülük ve kötülüğün sırrı bizim tarafımızdan çözülmüş değildir. Bilmediğimiz bir şekilde kötüyle iyinin iç içe geçtiği bir dünyada yaşıyoruz. Tanrı'nın yarattığı en güzel dünya değil bu elbette ama bir okul, bir büyüme ve olgunlaşma yeri.
Bilinç dünyanızda kötülüğün her an sizi etkileyeceğini bilerek ayık ve uyanık olun ve koruyun. Yemek yaptınız, en güzel yemek, masanıza koyup yiyorsunuz. Eğer onu masada bırakırsanız, bir gün, iki gün sonra gördüğü, geldiğinizde koktuğunu göreceksiniz. Niye? Niçin kokuyor o güzel yemek? Çünkü havada mikroplar var, havada virüsler var, havada bakteriler var, küfler var, mantarlar var. Çöküyorlar onun üstüne ve başlıyorlar onu dönüştürmeye, bozmaya. Aklını korumadığında aynı şey oluyor. Hiçbir şeyle ilgilenmesen bile, sadece bir yerde otursan bile, eğer aklını korumazsan ve aklında olan iyi şeyleri korumazsan, o zaman ruhsal dünyadaki mikroplar, bakteriler ve virüsler gelecekler ve birdenbire o esenliğini, iç huzurunu mahvedecekler. Görmüyor olman bu şeyleri olmadıkları anlamına gelmez. Onun için dikkat et, ayık, uyanık ol, kötüye kapılarını sıkıca kapat, iyiye kapılarını aç, beyninin toprağında güzel fikirler filizlensin, hem senin için hem başkaları için iyi ürün toplansın. Tanrı hepinizi bereketlesin sevgili kardeşlerim.